Merhabalar sevgili balık burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili balıklar. Bugün sizin için tarot bakacağım. Tarot kartlarımın enerjisini sizin için yorumlamak istiyorum. Evet, hem güncel enerjilere hem de yakın vade enerjilere niyet alıyorum. Özellikle Güneş burcunuz balıksa veya yükselen burcunuz balıksa beni dinleyebilirsiniz. Hem şöyle bir genel bakalım hem de iş hayatınız ve aşk hayatınızla ilgili de yorumlayalım sevgili balıklar. Ama önce genel güncel enerjilere bakalım şöyle. Evet, şimdi sevgili balık burçları. Çok düşüncelisiniz bu ara, e, özellikle daha enerjik olmayı beklediğiniz bir dönem belki kendiniz için ama daha depresif hissediyor olabilirsiniz. Enerjiniz düşmüş, içinizden bir şey yapmak gelmiyor. E, çok fazla sorguluyorsunuz bazı şeyleri. Kendinize yapılan bazı haksızlıkları düşünerek açıkçası fazlasıyla kendi kendinizi yoruyor ve üzüyor olabilirsiniz. E, aynı zamanda etrafınızdan gelen eleştiriler, konuşmalar, iyi ya da kötü yorumlar, hiçbirisini aslında tahammül edemiyor da olabilirsiniz. Yani bir şey e, duymak istemiyorum, bir şey bilmek istemiyorum, ne söylediğinizi de bilmek istemiyorum diyor olabilirsiniz. Biraz böyle kendinizi çekmişsiniz durum ve olaylardan. Hatta e, bir yola gitme, küçük bir seyahat yapma e, gibi durumunuz olabilir. Bulunduğunuz yerden uzaklaşmak isteyip biraz yalnız kalmak istiyor olabilirsiniz. Bu size iyi gelecektir. E, mutlu hissedeceksiniz, iyi hissedeceksiniz, evet. Bu arada e, kendi düşündüğünüz şeylerle ilgili e, şöyle uzun süredir planladığınız bir şeyi belki aileniz veya yakın çevrenizden biri ya da birileriyle paylaşmak isteyebilirsiniz. Ama bu sizin kendiniz için bir planınız da olabilir. Bir şey paylaşacaksınız arkadaşlar yakın çevrenizden insanlarla. Şöyle devam etmek istiyorum. <clears throat> Evet. Kararlar, yeni başlangıçlar, çok sıkıntılı dönemlerden artık çıktığınız bir dönem, artık çok daha iyi bir sürece geçiş yapıyorsunuz. Özellikle yakın dönemde işte biraz sağlığınızla uğraşmış olabilirsiniz. Bazı durumlar yaşanmış olabilir ama bu konuyla alakalı güzel bir şifalanma ile mutlu olacağınıza da işaret ediyor. Yeni başlangıçlar özellikle çok güzel sizin için. Bu arada arkadaşlar biraz hassas hissediyor olabilirsiniz. Biraz böyle bir şeylere alınıyor, kırılıyor olabilirsiniz. Ama şunu söyleyeceksiniz. Benim etrafımdaki insanlar da, beni seven insanlar da benim bu sürecimi anlamalı. Aslında anlayış beklediğinizde bir dönemdesiniz. Yani bazen olur ya arkadaşlar, belki insan güçsüz hissedebilir, zayıf hissedebilir, kötü hissedebilir. Ama en sevdiklerini bu süreçte yanında ister. Çünkü bunun görünmesini ister. Aynen böyle bir dönemde olabilirsiniz.
Beklediğiniz desteği kah göreceksiniz, kah görmeyeceksiniz ama bir dengenin sağlandığını da fark edeceksiniz. Evet, işle ilgili bakalım sevgili balıklar. İş hayatınızda çok hırslı, çok zorlayıcı biri olabilir sizin. Yani sizinle aynı işte olabilir veya e, hane içerisinde birisi sizi işle ilgili biraz size baskı yapıyor olabilir. Yani bir streslendiğiniz bir konu var sizin arkadaşlar. Beklenti çok yüksek. Yalnız beklenti yüksek fakat ama şöyle bir şey de var. Olumsuz koşullar var şu anda. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Öyle bir durum ki şu an içinizdeki cevheri bile ortaya çıkartamıyorsunuz. Adeta işle ilgili birçok şey yapabilecekken, kariyerde yükselebilecekken, iyi şeyler yapabilecekken sanki birilerinin enerjisi buna engel oluyor gibi. Bunu bilerek ya da bilmeyerek yapan insanlar var etrafınızda. Sadece şunu düşüneceksiniz. İş hayatında ne yapmalıyım? E, nereden duruma bakmalıyım ve neleri değiştirmeliyim deyip bazı şeyleri değiştireceksiniz. Bakış açınız, davranışınız, gidiş yolunuz, bu hepsi olabilir. İşiniz bile olabilir. Ama burada önemli olan kendinizi öne çıkarmak istiyorsunuz, yapabileceklerinizi öne çıkarmak istiyorsunuz ki iş konusunda kendinize güveniyorsunuz. Evet. Bu arada, e, bu arada arkadaşlar e, iş konusunda kazançlarınızı maddiyata dönüştürdüğünüz her şeyi çok iyi değerlendirmeniz gereken bir dönem. Çok savurgan olmak istemeyeceksiniz. Bakın her şeyde bir denge kurmanız gerekiyor. Eğer bu zamana kadar savurgan olduğunuzu düşünüyorsanız bundan sonra biraz daha toparlayıcı olmak isteyeceksiniz. Bu zamana kadar e, bir şeylerde böyle çok hızlı gittiğinizi, ani kararlar aldığınızı düşünüyorsanız daha yavaş ilerlemek isteyeceksiniz. Aslında dengeyi bulmak, dengeyi sağlamak, yapmak istediğiniz şey bu. İşte de bazılarınız şunu söyleyecek. Yani ben diyecek işte bu işte devam edeceğim, bir süre daha sabredeceğim ama çizeceğim de bir yol var. İşte şu güne kadar sabredeceğim, şu gün işimle ilgili şu değişimi yapacağım diyen balıklar olacak. Bunu da planladığınız şekilde ilerleteceksiniz arkadaşlar. Aşk hayatınıza bakalım sevgili balık burçları. Birini seviyor olabilirsiniz, aşk acısı çekiyor olabilirsiniz. İçinizde bir hüzün var. Ya birini seviyorsunuz ya aşk acısı çekiyorsunuz, bir duygusallık, bir hüzün içinde görünüyorsunuz ama şunu bilin ki seviliyorsunuz. Aynı şekilde karşınızdaki kişi de sizi seviyor, size karşı e, duygular hissediyor. Yalnız böyle arada çok yüksek duygular varken, çok yoğun duygular varken o yoğun duyguların içerisinde Ee, bazen böyle özlem de olabiliyor. Bazen karşı tarafı anlamsızca belki kendisini çekiyor olarak görüyorsunuz. Yalnız şu var, çok korkan, yani bağlanmaktan ve sevmekten korkan birisi var karşınızda. Yaşadığınız aslında her şeyin sebebi bu. Şu an içinde bulunduğunuz çıkmazın sebebi bu. Kişi, karşınızdaki kişi biraz korkuyor. Bağlılık korkusu, ileriye yönelik bir takım şeylerle ilgili kaygılanma durumu bundan kaynaklanıyor. Ama seviyor mu? Seviyor. Bir şeyleri de kendisi değiştirebilir. Kendisi ilerletebilir arkadaşlar. Bu arada eğer, e, bir takım dedikodulardan, suçlama veya iftiralardan dolayı, e, bir ayrılık yaşadıysanız bu ayrılıkla ilgili şöyle söyleyeyim arkadaşlar. E, ayrıldığınız kişi ya da uzaklaştığınız, e, insan ya sanki bazı şeyleri fark edemiyor gibi. Görmesi, anlaması zaman alacak gibi görünüyor. Değerinizi, kıymetinizi bilmesi de biraz zaman alacak. Ama bu üç ayı geçmeyecek. Yani yaklaşık üçlü zaman veriyor arkadaşlar. Bu üç gün, üç hafta, üç ay olabilir ama üç ayı geçmeyecek. Yani ayrıldıysanız, ayrıldığınız insan size gelecek ve geldiğinde bu defa çok daha odaklı, aranızdaki duruma, ilişkiye, sevgiye, aşka çok daha odaklı gelecek. Bu odağı hissedeceksiniz ve yine bir şans verebilirsiniz. Bakın eski de kalmış bir kişiye yeni bir şans verme ihtimaliniz olabilir. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.